Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane kitap tanıtacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kitabımızın adı Beyin Avcısı. Arkadaşlar, macera kitabı seviyorsanız, korku kitabı seviyorsanız kesinlikle size aşırı uygun bir kitap arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir kitap. Şöyle sayfalarını göstereyim. Ben kitabı okumaya başladım. Gerçekten çok akıcı. Şöyle bu sayfada olduğu gibi size seçenekler veriyor böyle. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane sihirbazın ve onun çırağının hayatını anlatıyor kitap arkadaşlar. Hemen kitabın kısaca özetleyeyim sizlere. Bir tane kızıl sihirbaz var. Ve o kızıl sihirbaz bir tane kendine çırak alıyor. O çırağın babası da antikacı ve bütün sihirbazların aradığı çok değişik bir sihir kitabını buluyor. Sonra bu sihirbaz çırağın peşine düşüyor arkadaşlar. Yani kısacası kitap böyle. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. İsmi Beyin Avcısı. Şöyle yazarı Ahmet Baki Yerli. Bunun serileri de var arkadaşlar ama ben sadece bu kitabını aldım. Bence almalısınız. Ben aldım, çok beğendim. Siz de alın.